Merhaba güzel insanlar. Doğan Öncel abimizle birlikte neyi konuşuyoruz Hasan Hüseyin Alimoğlu?
Leblebi gibi gol atan forvetler.
Leblebi gibi gol atan forvetleri. Yani gelmiş geçmiş en iyi forvetlerden on tanesinden hangisini alırsın takımına diye konuşacağız.
Oo. Leblebi çerez tabağındaki en son yiyeceğin şeydir biliyorsun.
Evet, genelde de yemem.
Yani önce tabii beyaz leblebi en son kalacak zaten.
Beyazı. Evet.
Yani sertse o ağızda bir tutarsın en son böyle bir sert.
Ben, ben, ben. Hayat bir kuru, karışık kuru yemiş tabağıysa ben içindeki beyaz leblebiyim.
Ya bana bana göre leblebi gibi değil hani kaju gibi gol atan, badem gibi gol atan.
Şöyle abi, mesela maç kaç kaç bitti diye sorarsın mesela, haberin yok.
Ha sen skor me skor medyası olmuş yani.
Ya bu çağda da ha, <laughs> bu çağda da hala haberin yoksa komik olacak ama eskiden öyleydi en azından.
<laughs> Öyle diyor.
Maç kaç kaç bitti oğlum? iki sıfır. Golleri kim attı? İkinci soru budur.
Tabii golleri kim attı?
Yani o nedenle e, golleri kimin attığı önemli.
Güzel sorudur.
Bakalım kimler gelecek. Başla Hasan.
Oo, şunu dinliyor. Bir zamanlar fırtınalar estirirdim. Estirdim değil, estirirdim.
Evet. Ama o senin aklına şarkı geldi. Belki şarkıdan as...
Bir zamanlar fırtınalar estirirdim.
Eski nasıldı o şarkı?
Yani.
Cem Yılmaz'ın şarkısı değil mi o?
Tabii tabii bir zamanlar. Değil mi?
Mazhar Alanson'la beraber.
Doğru. Her şey çok güzel olacak. Yani forvetin iyisi her şey çok güzel olur zaten, merak etme.
Ee, Liverpool formasıyla verdiği için ben eliyorum. Bunu Chelsea formasıyla vermesini isterdim.
Evet o. Ma tamam. O mavi forma olmalıydı yani.
Chelsea oynadı mı?
Bunu mecazen mi soruyorsun?
İzleyemedik de.
Ben editörü editörü distract yapıyorum.
Mecazen soruyor. Tabii.
<laughs>
Bu arkadaşı buradan alın. Ben hani Liverpool romantizmini hiç sevmem.
Al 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 bunu.
Bir de üstüne Chelsea ironisi yapıyor. Sırf senin için Fernando Torres'i <laughs>
Sen sürekli yalnız yürüyeceksin. <laughs> Evet peki.
en azından bu kanaldayken öyle.
<laughs> Evet öyle olacak.
Atıyoruz Fernando Torres'i dislike ediyor dedi. Bu ne?
Henry.
Te, bak şimdi. Gel de kızma. Thierry Henry veriyor. Yine onun efsaneleştiği Arsenal formasıyla değil.
Henry mi Henry mi?
Abi Thierry Henry.
Henry değil mi?
Şimdi nerede konuştuğuna göre değişir.
Henry.
Şimdi bunu mahalle kahvesinde Thierry Henry dersen adam iskambil kağıdıyla da <laughs> adamı hayırdır orada.
Sen çak masaya vurur değil mi? Çak. Pişli olur.
Ha. Ama oralarda Henry de o.
Çok futbolcu yok mu abi ismini söyleyemediğim? Ve Türkiye'ye transfer olduktan sonra bütün spikerlerin ortak noktası nasıl okunuyor?
Çok.
En Nwakaeme mi Nwakaeme, Kayt, Kuyt, Koyt.
Nwakaeme'ye hala karar veremedi bu arada spikerler.
Hani ona karar veremedi kimse.
Nwakaeme.
Vakame, Nwakaeme falan devam.
Bak.
Ama şey yani Kayt, Küt, Koyt, Kuyt falan yani o inanılmaz gitti yani.
Şeye abi ben şu Kayut diye ben şunu gördüm en son. Ee, Kenneth Anderson ya. Anderson yani.
Anderson.
Abi Tanju Çolak kulakları çınlasın. Anderson dedi abi.
Anderson.
Anderson. Ben de pro, biz burada geyiğini yaptık bir gün protesto için Haaland'ı anlatırken onu da tabii niye videoda söylemiyorsun? Millet müneccim mi bilsin?
Haaland mı?
Abi Haaland'ın kendi dilindeki okunuşu Holland'mış.
Haaland.
Yani onu bile doğru yapamıyor olabilirim.
O A karışık.
He.
O A.
Holland diye okudum. Tepki geldi. Abi nasıl Holland dersin? Ya ben aslında bir şeyi vurguladım da şimdi her ince göndermeyi de mutlaka parantez içinde söylemen gerekiyor.
Associated Press, Associated Press falan vardır ya böyle hani şeyler.
Evet.
Hani bizde mesela dublaj sektöründe bazen yazılar vardır ya. Sene bin dokuz yüz seksen iki.
İşte Chicago, Massachusetts falan. Çıkamaz. Massachusetts, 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 nasıl okun? Çok zor bir kelime abi.
Dublaj yapıyorsunuz ya. Mesela Thierry Henry Barcelona'da çok yorgun ve üzgündü falan. Hani belgesel sesi gibi. Nasıl veriyorsunuz? Üzgündü ve ayrılmaya karar vermiş olsun mesela.
Spor belgeseli ise enerjik olarak giriyorsan Thierry Henry Barcelona'ya gittiğinde falan diyorsun.
Yok. Yok, onu onu ben de yaparım. Yapıyorum. Yani sen hani daha...
Thierry Henry Barcelona'ya gittiğinde çok üzgündü. Üzgündü.
Abi bak Ramazan ayındayız değil mi? Herkes bir, bir kere Çağrı filmi izler Ramazan'da. Tamam mı? Hani çok adettir. Sen ibadet gibi zannedenler var.
Hamza, Hamza.
<laughs> Abi bir insanın arka, benim öyle bir arkadaşım var manyak. Yani Çağrı filmi izleyip dublaj çalışılır mı ya? Yani <laughs> şey diye geliyor.
Çok güzel.
Çölün en cesur adamı. Güçlü insanlara karşı.
Çölün en cesur adamı.
Hani var ya. Yok dur ses şu. Çölün en cesur adamı. Güçlü insanlara karşı. Anthony Quinn.
Aa, A, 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 abi ama.
Ha, tabii aslında.
Yani, yani tabii.
<laughs> Ha, aslında.
A, tabii.
Yani böyle bir insanın ilkokul arkadaşı Çağrı filmini böyle çalışır mı abi?
Ama şey, çölün, çölün en geniş adam.
Millet böyle izliyor abi Çağrı filmini. Geldik sıradaki isme. Ha, Henry'i alıyor muyuz?
Hani yok anlıyorum canım. Hani Henry'den önce kimler var abi?
Ama Henry bizi nerelere götürdü ya.
Henry tabii canım.
Thierry Henry ile ilgili şunu söyleyelim yani. Müthiş bir oyuncuydu ve yani iyi ki Thierry Henry gibi bir oyuncuyu izledim diyorum ben. Yani onu söyleyeyim ama diğer adaylar. <laughs>
Gelsin. Ne yazıyor?
İzledin mi Van Basten'i?
İzledim.
Yani dikkatli izledim anlamında söylüyorum. Mutlaka yaşın yetiyor. Ama Van Basten için Van Basten'i izledin mi?
Ee, benden sonraki nesil de Ümit Karan attığı gollerde Van Basten misin Ümit Karan diyen Sabri Ugan'ın kulaklarını çınlatırım.
Hı hı.
Gerçekten gelişine ne kadar güzel top vurulabilir. Oradan da mı gol olurmuşu bize öğreten kişiydi.
O yüzden mi profile böyle yazılmış? Sağım solum belli olmaz. Orta açtı dersin. Topu ağlardan çıkarırsın. Tadını da bıraktık.
Güzel.
Bırakmak istemedi.
Yani bırakmamalı.
Severek ayrıldı.
Sonra teknik kariyerlik falan hiç arka planda hiç.
Sonra bir ufak sapıttı. Söyle. Yani futbolda offside kalksın diye açıklaması var Van Basten'in. Çok affedersin.
Güzelmiş o.
Biz o yüzden şimdi nostaljiyi bozmayayım ben. Sen devam et.
Yani UEFA Süper Lig'in kuruş aşamasında arka planda vardı falan gibi bir şey çıkabilir ortaya. O yüzden söyleyeyim, offside kalksın.
Büyük topçuydu ama değil mi?
Tanju Çolak destek vermişti offside kalksın. Burak Yılmaz en çok sevinen oldu falan. <laughs> Offside kalksın diye söyleyince.
Şimdi Van Basten'e gelene kadar bende hatıratta daha geniş yer kaplayan mutlaka başka isimler gelecektir. O yüzden ben
Sen yıllardır hikaye anlattığın için sanki Van Basten'i seyretmişsin, onunla büyümüşsün gibi de hissetmiyor musun?
e, tabii bizi, biz pek çok futbolcuyla öyle. O yüzden bazen hani kaptırıp o öyleydi bu böyleydi diyor. Sen nereden biliyorsun lan diyor arkadaki.
Tabii. Senin yaşın kaç?
Ya, he, ya.
Yeni nesil forvet mi istiyorsun yoksa eskilerden şaşmayacak mısın? Yani nerede o eski Ramazanlar tadındaki forvetler mi olacak yani?
Hiç bilmiyorum. Havamı, havamın hiç farkında değilim. Gelen adama göre reaksiyon vereceğim.
Ha benim beklediğim bir tane fo- forvet var mesela.
Ben, ben şimdi ne kadar geriye gittiğini bilmiyorum.
Benim beklediğim.
Benim de aklımda bir isim var. İnşallah koymuştur diyorum. Beni biraz tanıyorsa koymuştur. Onu artık programın son bölümünde söylüyorum. Dislike atıyorum.
Van Basten'i geçtim.
Sola kaydır. Beğenenler, beğenmeyenler sola kaydırsın. Beğenenler Topu koyarım hastam olursun diyerek
Dahiliye ve hariciye servisinden gibi bir şey olmuş yani. Bu ortopediye gelmiş oradan bak, alt kata inmiş yani.
yerel bir isim. Evet.
Ortopedi biliyorsun giriş kattır. Kırık çünkü ikinci kata çıkamaz diye.
Yani.
<laughs> Ondan dolayı o giriş kattadır hep ortopedi.
<laughs>
O yüzden topuğu koyarım hastam olursun.
Ne diyorsun?
Yani ne goldü be. O golü seyretmiş biri olarak söylüyorum Türk Telekom Arena'da. Ee, atmış oldu. Real Madrid atmış olduğu gol değil mi?
Sen de mi oradaydın?
Oradaydı.
Ben de oradaydım.
Aa, güzel maçtı.
Tabii ben de o maçtaydım. Benim o maçta işte Mesut Özil'le fotoğrafım var ya, paylaştım hani geldiğinde.
Hmm.
Hikayem şu, çok üzülmüştüm. Mesut Özil'i yakaladım. Ama tabii her yer ana baba günü. Mesut Özil'e dedim ki gündüz de Beşiktaş T V'ye çıkmıştı. Dedim ki gittim Beşiktaş T V'ye çıktım, bize de konuş. Mesut ne olursun dedim. Abi dedi benim dedi Türkçe konuşamam falan. Ya dedim ne olursun dedim. Aynen neyse gaza geldim.
<laughs> Abi ne oldu abi?
Yalvarırım konuş ya dedim. Tamam mı?
Konuş abim.
Bu arada yani yal, yalvarırım konuş dedim falan yani.
Abi dedim abi.
Çok istiyorum lütfen. Ben de çok genç bir muhabirim falan. İyi tamam dedi. Çok naif adam ha, hiç kırmadı. Tamam peki dedi.
Kesin.
Abi e, komedi filmi gibi ya.
Tuncay Şanlı keza öyledir. Sen tanırsın.
Ben mikrofonu tuttum. Baş kayda gir abi dedim. Abi bir anda seksen kişi daha geldi. Aynı anda çat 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 her yer mikrofon doldu. Bizim özel röportaj oldu sana. Mixon röportajı.
Ha, Mixon olmuş senin.
Gitmişti yani. Öyle bir şeyim var. Ben de o maçtaydım. Didier Drogba tabii konuşurken Galatasaray Real Madrid'den girdik ama bir Chelsea'li olarak bizdeki yeri çok daha farklı, çok daha önemli. E, futbolu genellikle şöyle yorumluyorlar. Taktik analiz, half space'ler, bilmem neler. Ben hiç karşı değilim mutlaka öyle. Ama sadece buradan bakan adam büyük yanılgı içerisinde. Niye? Biz niye futbolun bir hikaye olduğunu iddia ediyoruz? İki, geçen Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi kazandığı senenin belgeselini izliyorum. Juan Mata'yı konuşturmuşlar. Diyor ki lan Bayern Münih yani geldi seksen küsürüncü dakikada bize golü attı, maç artık neredeyse bitti. E bizim hoca Roberto Di Matteo, yani bunlar o demiyor da ben toparlıyorum. Roberto Di Matteo hoca, hani ümit zaten yoktu. Bayern de attı, iş bitti. Mata diyor ki Drogba'yı gördüm diyor. Kafası öndeydi ve bu işin bittiğine inanıyordu. Dedim ki hey Didi kafanı kaldır, maç daha bitmedi ve biz bu maçı alacağız dedim. otuz saniye sonra diyor hayatımın en güzel kornerini kullandım diyor. Ortayı yapıyor, Drogba çekiyor, bir bir. Penaltılarla kazanan Chelsea. Şimdi bana bunu half space'le, cut zone'la, toplu oynama oranıyla, set oyunuyla, koşu mesafeleriyle buyurun açıklayın.
Hı hı. Koşu mesafeleriyle.
Ondan sonra konuşalım.
Ee, yok, Drogba çok büyük topçu abi.
Anlatabiliyor muyum? Abi efsane neyse
Ya bir de bu bu coğrafyada seyrediyor olmak, o tadı bize yaşatması ayrıca onun kalitesini, e, şevkini, güzelliğini arttırıyor.
evet.
Anladın mı? Yani bizde de olmuş olması keyif verici bir şey. Yani Drogba, hani Galatasaraylı san dersin ki abi seçerim.
Canlı seyrettik işte be. Evet. Ben seçiyorum Drogba'yı.
Kimlere hayır derim onu seçerim falan.
Evet.
Ne doktorlar istedi beni falana gelir konu ya.
Her Sen de mi seçeceksin?
Yok ben seçerim değil yani.
Ha. Tamam ben seçeyim.
Galatasaray seçecek misin?
Seçeceğim. Ee, seçeceğim.
Ha sen tabii Chelsea'den.
Tabii yine bizim Hasan Hüseyin yanlış yapmış. Yani şunu Chelsea formayla koysa direkt hani yani tam böyle böyle yapacağım.
Tabii sen.
Çünkü Chelsea, yani bir Chelsea'li olarak yani böyle kucakla.
Böyle seçeceksin sen. Hani <laughs>
Ee, bir Drogba hikayesi anlatasım gelmiş demek ki. Ben bunun en kısa zamanda bir hikayesini anlatsam iyi olacak.
bir Drogba yap. Bir Drogba yap.
Yani çünkü Didier Drogba Yani
Drogba'yı ikiye ayırıyoruz. Dislike ve like olarak.
ben like'ı basıyorum.
İşte. Böyle yapıyorum.
Sağ kaydırıyor değil mi?
Tabii.
Sağ kaydırıyorum. Drogba da sağ kaydırdı mı? Sıradaki isim P E S iki bin on üççüler sağa kaydırsın Sergio Aguero. Abi oynar mısın?
seksen beş mi gücü? doksan mı?
on üçte ne bilmiyorum. Ben P E S iki bin on üçte ne gücü?
doksan mı?
<laughs> Gel gör bizi.
<laughs> Çok güzelmiş o. Evet.
Kavgacı topçulara mı çağırsaydık ha ama?
Nereden bileyim abi falan diye. Hani bana ne soruyorsunuz ya? Siz alıyorsunuz bütün parayı diye.
Oynar mıydın P E S?
Öyle devam edecekmiş gibi öyle.
<laughs> Beni buraya kim çağırdı? Oynar mıydın? Oynar mıydın P E S?
Yani çok bağımlısı değildim P E S.
Belli oluyor. Yani şey joystick'i böyle bir şey zannetmenden belli oluyor.
Yani, yani çok hiç oynamadım ben.
Joystick çünkü şöyle bir şey. Yok.
<laughs> Yani hiç oynamadım ben.
<laughs> Ha şöyle joystick olur ha.
Ben hala şey Pac-Man'de kalmıştım. Hani çok oynamadım ben falan.
<laughs> Bir ara P S P vardı gerçi. P S P'de böyle olabilirsin.
Evet. Ne? P S P.
Hani tuvalette falan oynuyordu insanlar hani. Çünkü mobil, taşınabilir şey.
Yani uzun kalma sebebi, uzun kalma sebebimdi içeride falan gibi.
Evet. Ya bir dönem o yüzden hemoroid oldu herkes. <laughs> Yani düşünmek lazım.
<laughs> Kalkınca bacaklarını ağrır falan. Hani öyle bir şey.
Peki Sergio Aguero deyince bizim hemoroid konuşuyor olmamıza bir abeslik yok mu? Yani Aguero adam muhtemelen gidiyor da, yani gideceğini açıkladı da.
Aguero iyi topçu da yani değil. Değil yani.
Neyini beğenmedin? Saçını mı beğenmedin abi?
Hayalimdeki değil yani.
Aguero ya.
Yok Aguero abi tamam.
Bak Kun Aguero, Karim Benzema, bu adamlar underrated adamlardır her şeye rağmen.
Evet.
Şimdi diyeceksin ki Agüero'yu kimse beğenmiyor mu?
Evet.
Hayır, çok beğeniyorlar ama bence beğenilmesi gerektiğinden daha az konuşulan bir adam Sergio Aguero abi.
Ben mesela olmayanı seçeceğime inanıyorum ya. Benim kafamda bir forvet var yani.
Kesin öyle bir şey olacak. Merak ettim kafandakini. Sergio Aguero çok büyük topçu abi.
Çok büyük topçu canım.
İngiltere'de var ya atıl, yani şey geçti Mancini dönemi City'yi şampiyon yapması falan.
Attığı bir golü hatırlıyor musun?
Tam ondan bahsediyorum işte.
Evet.
<laughs> Yani Mancini dönemi ve City'deki şeyi.
Evet.
Attığı bazen ben YouTube'a Sergio Aguero goals yazıyorum. Hareketlerini falan izliyorum. Yani Aguero kahvaltı yaparken çok iyi gider mesela.
Ama senin rahatsızlığından kaynaklanıyor bu.
<laughs>
Yani bir tek arayan sen çıkıyorsun Google'da orada mesela.
Yo bence milyon, bak göreceksin altına yorumlar gelecek.
Aguero.
Yani tabii canım.
Öyle mi diyorsun? Ya çünkü attığı golle ön plana çıkmış forvetler olması lazım. Messi'nin golünü biliyor musun? Ronaldo'nun şu golünü hatırlıyor musun? Iniesta'nın şey Iniesta diyorum. İbrahimovic'in o golünü hatırlıyor musun? Orta sahaya yakın falan filan.
Ha sen jeneriklik ekstrem gollerden bahsediyorsun.
E tabi forvet dediğin zaman
Ama çok yani ceza sahası içerisinde hemen böyle bir çırpıda tık topuklar falan.
benim için mesela takımda olması gereken forvet kriterine uygun.
Sen hayvan forvet istiyorsun. Hayvan forvet derler ona, biliyor musun?
Hayvan forvet.
Yani buldu, döndü, şey yaptı, vurdu, gol attı.
Güzel bak.
Yani topu aldı.
Ha Ayton.
Hayır mesela daha geçmişten söyleyeyim.
Beşiktaş'ta falan gibi. <laughs> Abu Bakar falan gibi.
Mu- muhtemelen listede yoktur. Hasselbaink gibi.
Gibi.
Mesela. Anladın mı?
Biraz daha benimkisi biraz daha minyon.
Ha milyon. Bakalım kim gelecek?
Benimkisi biraz daha minyon.
O zaman sola kaydırıyoruz. Değil mi?
Of.
Hadi bakalım. İşte bu.
Çok büyük.
Hemen hemen e, ekstra like'ımı kullanıyorum. Hiç üzerine konuşmama gerek yok. Hemen ekstra like'la Alan Shearer diyorum efendim. Geçtim.
Alın diyor ya. Alın Shearer diyor.
Hemen.
Alın diyor ya.
Alın, <laughs> alın, alın.
Alın Shearer diyor yani.
Ben aldım, seni bilmiyorum.
Başka bir şey demiyor yani.
Ben yani sen de aldıysan mecbur yarışacağız burada.
Ee,
Profil.
Kaç hakkımız kaldı bu arada?
Sen daha seçmedin.
Seçmedim. Kaç hakkımız kalmış olabilir?
Ama ben ekstra like kullandığım için sen de eğer seçersen sen
Aç da kalabilirim biliyorsun. Forvetsiz oynayabilirim. <laughs> dört altı sıfır. Hani benim sistemim o olabilir şu an ya.
ikimiz de aynı anda seçersek ya ikimiz de seçemeyeceğiz ya birimiz hakkımızdan fedakarlık yapacağız.
Ee,
Dolayısıyla hak kaybı olacak. Ben seçtim. İstiyorsan yarışırız. Alan Shearer'ın bu arada profili, tabii şimdi sizin aklınızda iki soru var. Gol nedir?
evet.
Nasıl atılır?
Nasıl atılır?
İnan Shearer abi, Alan Shearer abi hiç böyle bir soru işareti yok. Fotoğrafta sen varsan gol nedir diye sormam, nasıl atılır diye sormam. Sen şahane bir adamsın. Bir de benim gibi hikayeci adam için bambaşka bir örneksin. Niye? Yani abi, abi büyük bir Kevin Keegan hayranı iken ee, Kevin Keegan hocası oluyor Blackburn'de.
Sen malzemenin kralısın. Evet.
Blackburn'u şampiyon yaptı bu adam. Ve sonra diyor ki artık büyük takıma gideyim mi? Manchester United'a gidiyor. Manchester United yetkililerle görüşüyor, anlaşıyor. E- eşiyle beraber evi bile tutuyor. Kevin Keegan'a diyor ki sen büyük golcüydün. Ben hep senin gibi olmak istedim. Ve şimdi Manchester United'a gidiyorum. Ama biliyor, biliyor musun diyor, en büyük hayalim Newcastle United forması. Çocukluğumun takımının formasını giymekti tıpkı senin gibi bir gün. Ne diyorsun diyor. Keegan Newcastle'a git o zaman diyor. Adam Manchester anlaşmasını iptal edip e, kaparoyu yakıyor.
Tutulan evi, tutulan evi
<laughs> Burada oraya takılıyoruz.
em, emlakçıya parayı kazandırıp Newcastle'a geçiyor.
Annem olsa kesin buraya takılırdı. Kaç para kapora vermiş diye. Ee, seni tebrik ederim abi.
Evet.
Ee, ve şey Newcastle United'a gidiyor.
Sen metroya yakın evden git oraya. <laughs> Yürüme mesafesi.
Ve bir ve İngiltere Premier Lig tarihinin en golcü galiba ikinci oyuncusu oldu. Birdi bir ara. Ee, ya, yine sayısala geldik ve takıldım orada.
Efsane bir adam.
Ee, çok önemli bir golcü ama Manchester forması giymediği için, ne bileyim Liverpool forması giymediği için özellikle yeni neslin çok da tanımadığı bir oyuncu.
Bir isim oldu.
Halbuki çok büyük oyuncu.
Çok büyük.
Şuradan hatırlayabilirsin. Gol film, Gol bir filminde biliyorsun Santiago Muñez ağırlık çalışırken Shearer'ı görüyor.
Evet.
Ulan adam sallıyorum beş kiloyu kaldıramazken Shearer elli kiloyla <laughs> şov yapıyor. Orada da öyle bir küçük evet.
Pardon diye değil mi?
<laughs> Ne yapıyorsun şekerim modu var. Ben Shearer'a zaten bu kadar anlattım. Saha kaydırdım. Sen kaydırsan yarışırız.
Yani kaydırmayacağım. Sen iki Drogba ve Shearer arasında kal. Yani sen o Premier Lig e, oksijenini tadan oyuncular arasında karar vermede zorlan diyeceğim.
Eyvallah.
Ben dislike yapıyorum.
Peki.
Haha işte bekliyorum. Yani golcü, yani biri buydu, bir yeri, diğeri, onu da söyleyeceğim sana.
Bu muydu beklediğin adam?
O da bir takımın ismi olmuş durumda. Yani öyle tiyolar veriyorum artık. Yani ismi artık, ismi artık kulüp ismiyle anılmaya başlanan bir isimdir benim için.
Dur söyleme belki çıkar. Anladım.
Ama golcü Ronaldo'dur.
Abi şimdi bu nam, na, bu namussuzluk, bu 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 sıkıntı yani Shearer'ı koyup arkasından Ronaldo çıkarmak büyük oyundur abi.
Yani gerçek Nazire, Nazire, Nazire.
Bu büyük oyunu görmek benim hakkım da oldu. Ben artık sadece böyle bakacağım.
Ya peki bir şey söyleyeceğim. Yani en sevdiğim ne biliyor musun? Mesela bir dönem ben sana ortaokul fotoğraflarımı göstereyim. Abi sen bu kadar zayıf mıydın?
Saçını öyle yaptın deme.
O zaman top oyunu yok, saçı saçı. Zaten <laughs> sana bir şey söyleyeyim mi? Hani e, o bile pişman.
Evet.
Keşke bir, bir nesli böyle saç yaptırdığım için evet çok pişmanım demiş.
Söyledi. Evet.
Annelerden özür diliyorum. Çocuklarınıza böyle bir saç yapın.
Ama şöyle bir iddia var biliyorsun. Sakatlandığı için hani sakatlığı konuşulmasın diye başka bir şey konuşulsun diye imaj yaptığı söylentileri çıkmıştı.
Evet. Yani stratejik bir hamleydi.
Tabii. Stratejik.
Güzel bir şeydi.
Ümit Davala da yapmıştı mesela, Mohikan yapmıştı aynı Dünya Kupası'nda.
Evet. Mohikan yapmıştı. Ayrı bir konuydu. Hani ben saçına değil maçına bakarım diyebileceğim adamlardan <laughs> bir tanesidir. Yani o çok nettir.
Eyvallah.
Ama Ronaldo hani şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler tekrar izleyebilsem dediğim isimlerden bir tanesi. Ya düşünsene, dünyanın en tanınmış futbolcusu Ronaldo ama hangisi diye soruyorsun çünkü gerçeği var. Anladın mı? Ya çok güzelliğe bakar mısın abi?
Evet, evet gerçek.
Ve hangi takıma gittiyse o takımı şahlandırmış bir isimden bahsediyorsun abi. Hani Inter'de mi Ronaldo'yu anlatayım sana? Brezilya'daki Ronaldo'yu mu anlatayım? Yoksa mahalle aralarında arkadaşlarından dinlediğin hikayelerde mi anlatayım sana yani? Ronaldo.
Abi evet.
Pişman olursun. Hani Shearer falan tamam belki o açıyı kapatır. Çok net söylüyorum ama Ronaldo pişman eder adamı.
Ben
Yani kapak iki sinemalarda.
<laughs> kaydır bari sola ya şey sağa pardon.
<laughs> Alırım.
Evet.
Ya Van Persie diyorsun, aklıma Ozan şey geliyor, Oğuzhan, Oğuzhan geliyor yani, anladın mı?
Böyle bir şey okumuştum.
Hani öyle bir diyalog ki çok enteresan.
Ha, değil mi? Adam ya bazı adamlar da Türkiye bu yüzden gelmemeli işte.
Evet ya, kesin.
Şimdi Van Persie deyince burada global bir sürü şey konuşabilecekken hatıran Oğuzhan deyip konuyu kapatıyorsun abi.
Her şeyi konuşabiliyorsun ama Oğuzhan <laughs> diyorsun abi bitti yani, anladın mı?
Yani hakikaten sıkıntı o ama bu golü şahaneydi.
Maalesef.
Uçan Hollandalı olduğu gol şahaneydi.
Tabii canım.
Çok büyük golcü. Ben bununla ilgili daha önce de söylemiştim. Manchester United'da oynarken Alex Ferguson soyunma odasında diyor ki sen diyor dönüyor atıyorum Scholes'a. Sen topu Van Persie'ye vereceksin diyor. Atıyorum yine Giggs'e dönüyor. Sen topu Van Persie'ye vereceksin. Sen, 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 sen. Hepiniz topu Van Persie'ye vereceksiniz. Çünkü gol atacak diyor. Yani nokta.
Bunu aynı zamanda Hollanda milli takımında Sneijder söylüyor. Arkadaşlarla konuştuk. Ee, Robben'e, Robben'e söylüyor bunu, değil mi?
Ha, Ribery. Hayır, Robben, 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 Robben. Evet, evet. Topu eve götür. Şey, e, ikinci bir top alacağız.
Evet. Hani her şeyle beraber.
Abi sen söylesene cümleyi, bana söyletiyorsun.
Yani sen hikaye adamısın abi, sen biliyorsundur. Hani biz arkadaşlarla konuştuk.
Evet, evet.
Robben sen kafana göre takılacaksın.
Evet. Robben'e bir top, bize bir top hesabı yapıyorlar.
Hani çünkü öyle bir şey. Tabii ayrı bir top yani.
Evet, evet öyle bir şey var.
Öyle düşün yani.
<laughs> Van Persie büyük topçu.
Evet.
Bir dakika, hareketimizi yapmadık.
Evet.
Daha hareket yapacak bir şey kalmadı bende ama yine de adet üzere sola kaydırayım.
Ben hani şöyle ben uçarak şu şekilde kaydırıyorum.
O zaman ben de uçan kafayı yapıyorum efendim. Sola kaydırdık ve geçtik.
Pele mi?
Kurt kocayınca köyün maskarası olurmuş.
Kurt bana cevap vermiş. Ben tam öyle bir <laughs> şey konuşacaktım. Ben susayım, Pele abimiz konuşsun. İzledin mi mesela Netflix'te belgeselini?
Yani izledim, belgeselini izledim ama Pele'yi izlemedim.
Ha, izledin mi?
Yani Pele bana hep anlatılan bir efsane.
Benim için Pele nasıl oynuyor? Zafere Kaçış'ta fena değil diyeceğim. Hani Zafere Kaçış filminde oynadı çünkü.
Ha evet, tabii canım.
Ben oradan biliyorum abi.
Hapishaneden kaçan adamlardan biri ya.
Yani orada.
Ama yani Pele işte o meşin topla aynı golleri sen atabilir misin? Ronaldo'cum. İşte o toprak sahada sen aynı şekilde oynayabilir misin Messi'cim? Durumlarının hikayesidir bu. Telefon hakkımı kullanmak istiyorum. Babamı arayayım diyorum. Hani falan, baba nasıldı falan diye. Ben öyle bir şey sorman gerekiyor kesinlikle. Başka yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar yani. Pele bizim kuşağın değil, gerçekten bir efsane. Hani Pele diye biri varmış. Bizden sonra kuşak da öyle anlatacak. Pele diye biri var.
Pele nasıl akıl etmişti bizim Hasan Hüseyin? Ne yaptın oğlum sen? Nereden aklına geldi?
Koymazsa ayıp olurdu orada şimdi.
E, ayıp ettiği kaç kişi var şimdi? Bir gelsin en son ben onunla dışarıda oynayacağım.
Tabii canım.
<laughs>
<laughs> Deli adam ya.
Bir Ebru Gündeş şarkısıyla manidar olmuş biliyorsun, O Ses Türkiye'ye katılıp Ebru Gündeş'i çok seviyorum, favori şarkım Çingenem demişti.
Çingenem miydi neydi? Çingenem değil mi?
Burada da ben seçilmem seçerim diye bir profil yazısı. Hani Ebru Gündeş'in öyle bir şarkısı var.
Hedef kitle, he, hedef kitle de <laughs> o zaman C, C'den falan diye bana öyle bir şey olması lazım.
Seslendirmek ister misin? Ben seçilmem seçerim. C'den ses bizi nasıl çıkaralım abi C'den?
Çıkarız abi onu, sorun değil.
İbrahimovic'i yani İbrahimovic. Buyur abi, seni dinliyoruz.
Ha, böyle bakıyor. <laughs> Ukala bir tavrı var ya böyle.
Böyle bakıyor değil mi?
Sen kimsin ki diye. Yani böyle arkaya bakıyor ya.
Bir adama aşağıdan bakıyor falan.
İbrahimovic seçmelere katılmaz, değil mi? Seçilir falan.
Seçmeler ona gider, seçilir falan. Çok acayip bir tabii üstüne saatlerce konuşulabilecek bir adam. Ben konuştum daha önce.
Messi ve Ronaldo olmasaydı çok popüler olur muydu?
Soruna soruyla cevap vermek istiyorum. Hayvan forvet dedik ya, İbrahimovic mi?
Tabii ki.
O zaman seçiminde bir oynama olur mu mesela?
Olmaz.
Ha.
Olmaz abi, olur mu? Hani Ronaldo'ya karşı
Belki bir saptırırım seni şeytan. İbrahimovic'i niye seviyorsunun?
bu seç neden biliyor musun? Şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, beni yalnız bırakabilir. Abi dokuz on maç var. Kimle? Gelmeyebilir maça. Ronaldo gelir, bu gelmeyebilir maça.
Ee, yeni nesil çok seviyor İbrahimovic'i. Sebebi küstahlığı.
Küs tabii.
Bilinçli küstahlığı ama.
Kesinlikle.
Yani bilinçli bir küstahlığı.
Ukalalık yakışıyor da çok yakışıyor.
Evet, yakıştırıyor çünkü bunu bilinçli yapıyor. Eğer ne olduğunu bilirsen, çok sevdiğim bir şey söz vardır. Gerçekte yaptığın iş zekice ise insanların seni aptal sanmasının sorun yoktur diye. Al İbrahimovic'i uyarla. Yaptığı küstahlığın o kadar farkında ki üstüne çok yakışıyor. Kimse de rahatsız olmuyor. Genç nesil bayılıyor. Yani golcülüğüne söyleyecek bir laf yok. Daha önce hikayesini anlattığım için çok kısa kestim. Adam gidip İsveç'teyken İngiltere'ye orta sahadan neredeyse röveşata gol atıyor. Millet böyle ağzı açık. Hani sen az önce dedin ya gol güzel gol falan. İşte o çok güzel gol. Böyle izliyorsun. Adam ertesi gün gidiyor antrenman sahasına dört saat antrenman yapıyor. dört saatlik antrenmanda aynı golden dört tane daha atıyor. Bu sefer minyatür kaleye. Ve daha uzak mesafeden. Şimdi sen bu adama ne diyeceksin? Bu adama böyle yapacaksın. Respect, saygı, ne diyorsan.
Kesinlikle.
Bu adam öyle bir adam. Öyle o adamlar, bu, bu, bugünkü konu çok zor bir konu. Birini seçmesek futbol cahiliyiz yani diğerine göre.
Ee, bitti mi isimler?
Bitti mi?
Ha.
Ha.
Mesela kim eksik diyebilirsin?
Kim yok?
Mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz. Alt tarafta mutlaka yazacaktır. Abi olması gereken şu da vardı, bu da vardı, o da vardı falan diyeceksin ama ben Raul severim.
Sence? Hmm.
Yani hani Raul Madrid diye söyledim ben sana.
Evet. Raul şey gibi.
Öyle bir şey ki hani
Ercan Taner gibi söyleyebilir misin?
evet, Raul attı deyip hani böyle değil mi?
Raul. Evet. Evet.
Ama şu güzelliği var. Attığı dört yüzüncü golle attığı ilk gol ki sevinci aynı adamın. Yani anlatabiliyor muyum aşkı?
Evet.
Yani ilk gol atıyormuş gibi attı, yedi yüzüncü golünü attı dediğinde de sevinç aynı. Çıldırıyor, kafayı yemiş, kendinden geçmiş.
Evet.
İlk golki sevinci de aynı adamın.
Bizim Oğuz vardır sektörden. Editör kardeşim şimdi N T V Spor'da kulakları çınlasın. Her gittiği yere ilk Raul yazısıyla başlıyor. O da hayranı.
Öyle mi?
Büyük. Büyük hayranı.
Yani Raul bence forvet hattının en tamamlayıcı, karambolcü, her şeyiyle, her şeyiyle müthiş.
Bayrak adam aynı zamanda. Aynen. Yani unutmuş deyince de aklına Raul'ün gelmesi senin de derinlerde çok iyi bir futbol izleyicisi olduğunu gösterir bence.
İçimde ne kadar Raul biriktirmişim aslında <laughs> falan diye.
<laughs> Ben mesela beni hani Hasan Hüseyin'den beklentim şu, beni tanıyorsa diye düşündüm. Stoichkov koyardım ben olsam. Hmm. Çünkü benim ben Stoichkov'la Romario'nun ayrı hayranıydım.
Seversin.
Ee, çok severdim. Stoichkov'u çocukken işte anlatmıştım daha önce, hadi yeri geldi yine anlatayım, bir daha da bir yerde anlatmam.
Ha Şevçenko'lar, Kluivert'lar bilmem neler falan mutlaka eklenecektir tabii ama
Çok oyuncu tabii, çok mutlaka da ben bende ayrı bir yeri var. Çünkü sokakta top oynarken herkes bir çocuğun ismi, sen kimin ismini söylerdin mesela çocukken?
gol attıktan sonra
Sizde Kocaelispor'da Kıldo Faruk vardı.
yani Saffet Sancaklı diye sevindiğim yıllar olmadı tabii ama
<laughs> Fa- Faruk vardı biliyorsun. Şey, o e, <laughs> evet, ben, ben berber sponsoru olabilir.
saç sakal on lira diye öyle tezahürat yaparlardı. Saç sakal. Saç sakal on bin. Saç sakal on bin diye öyle şey vardı.
<laughs> Evet işte çok iyi hatırlıyorum.
Fenerbahçe'ye transfer olmuştu.
Benim benim Stoichkov'du.
Yedek kulübesinde sigara içerken yakalanmıştı, hatırlıyor musun?
Ya evet ya. Ya harika bir, bir gün yaparız, onu da yaparız.
<laughs> Faruk abi iyidir ya.
Stoichkov sokakta top oynarken ismini bağırarak söyledim. Bu arada iki adam vardı. Biri Shearer'dı bir tık sonrasında. Öncesinde Stoichkov'du. Çok Allah bana nasip etti. yirmi beş sene sonra oturdum ve Stoichkov'la röportaj yaptım.
Ha şunu söyleyeyim, Dünya Kupası sonrasında Ali Daei diye gol sevincim vardır.
İranlı.
Ali Daei vardır yani, onu söyleyebilirim sana.
Ha. Eyvallah. Eyvallah. Stoichkov'la e, bu anımı paylaştım. Dedim ki biliyor musunuz ben küçükken e, sizin isminizi söyleyerek top oynardım dedim. Ha, o zaman bir fotoğraf çektirebiliriz seninle dedi.
Vay.
Sağ olun dedim. Fotoğraf çektirdik ve üstüne bir de röportaj yaptım. Evet güzel insanlar, biz konuştuk ama kesin bir sürü insanı da unuttuk ya da belki tercihlerimizi eleştirebilirsiniz. Yorumlarda futbol muhabbetinde buluşalım.